Sinemasaya hoş geldiniz. Bu bölümde Kadıköy Boğası isimli filmi masaya yatıracağız arkadaşlar. Bir eleştiri videosu istemiştiniz. Ben de sizi kırmadım ama dedim ki şu hafta sonunu da bir geçirelim. Bugün pazartesi, pazartesi günü gişe ve hasılat skorları belirleniyor arkadaşlar. Buna bir bakayım dedim. Ne durumda film? Üzerine konuşacağım çünkü.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Aslına bakarsanız üstüne konuşacak çok fazla bir şey yok. Ama maalesef günümüzde insanlar istismar edilmeye çok müsait.
Altıma sıçarım yoksa.
E, sıç Mustafa.
Kadıköy Boğası'nın hikayesini hepimiz biliyoruz. Burada şunun altını çizerek başlamak istiyorum. Mustafa kardeşimizle ilgili hiçbir olumsuz düşüncem yok. Mustafa kardeşimiz istismar edilen bir kardeşimiz olarak bence ön plana çıkıyor. Sosyal medya ve sosyal medyayı izleyen ağırlıklı olarak çocukların fazlalığı nedeniyle algoritmalar bazı isimleri ön plana çıkarıyor. İşte bunlardan bir tanesi de Mustafa kardeşimiz. Mustafa ön plana çıktığında işte Kadıköy Boğası, o bir tane skill dedikleri hareket var ya, yeah falan yapıyor böyle koluyla. Testo Taylan isimli bir YouTuber arkadaşımız var. Onun da garip garip içerikleri var ama çoluk çocuk izlemeyi çok seviyor. Testo Taylan gitti Mustafa'yı ziyaret etti falan ve zihinsel engelli bir arkadaşımız olduğu için tuvaletini tutamadı, altına kaçırdı diyelim ve bunu utanmadan yayınladı bu Testo Taylan dediğimiz istismarcı bir diğer arkadaş. Sonra ne oldu? Hakkında soruşturma başlatıldı. İşte o video, o içerik kaldırıldı falan. Bu bir gündem oldu. Türkiye gündemine oturunca uyanık akbaba gibi gezinen böyle yapımcılar falan var.
Mustafa'nın takipçi sayısı bir milyonu geçti.
Dediler ki ya biz bunu film yapalım. Anında karar verdiler. Hemen tanıtımlarını falan yayınladılar. Dediler ki Kadıköy Boğası yirmi iki Ağustos'ta film olacak. Sinemada bekleriz falan filan. E şimdi okullar açılmadan önce insanlar alışveriş merkezlerine gidiyor. Çoluk çocuk ne yapıyor? Görüyor. Aa, Kadıköy Boğası, işte Fenerbahçe forması. Orada da bir istismar var. Tutturuyor çocuk. Ben bu filmi izleyeceğim diye. Ben bu filmi izleyeceğim. E annesi babası kıramıyor. Filmi izlemiş oluyorlar. Dolayısıyla anne babası da olayın içine dahil olunca film bir anda gişe yapmaya başlıyor. Ama filmin I M D B puanı bir. Yani on üzerinden bir. I M D B puanı nasıl belirleniyor arkadaşlar? I M D B'nin resmi sitesi var. Üye olup sizler de puanlama yapabiliyorsunuz. bir ve on arasında bir yıldızlama sistemi var. altı bin küsür kişi, film ortalaması bir. Evet, ne olacaktı ki başka? Bu tamamen gişe için yapılmış, çocukları istismar edebildikleri bir proje arkadaşlar. Ben eminim bu filmi izleyip I M D B puanı verenlerin çoğu bu çocukların ebeveynleri. Yorumlara bekliyorum. Eğer izleyen varsa mutlaka yorum yazsın arkadaşlar. Ben filmi izlemedim. Asla da izlemem. Bir arkadaşımız yazmış yorum olarak, abi izleyip de incelersen seviniriz. Kusura bakma kardeşim, ben böyle bir filme gidip para verip izlemem. Yani birilerini zengin etmem. Şuna da baktım. Acaba dedim hani bu filmin gişe geliri nereye gidecek? Ne bileyim, özel gereksinimi olan İnsanlar için bir yardım olarak mı, bağışlanacak mı, ne yapılacak? Buna baktım, böyle bir şey de bulamadım. Öyle bir şey olsaydı belki ben de gidip izlerdim sadece destek olmak amaçlı, ama tamamen birileri cebini doldurmak için Mustafa kardeşimizi istismar etmiş. Aynı zamanda da bu filmi izlemek için tutturan çocukların istismarı söz konusu. Enes Batur'un mesela milyonlarca takipçisi var. Çoluk çocuğu yıllardır böyle hazırladığı videolarla etki altında tuttu. Tüketim videoları, saçma sapan videolar. Yapımcılar dedi ki biz buna bir film yapalım. Enes Batur'a bir film yapıldı. İlk yapılan film bir buçuk milyon izlenme aldı. Çok yüksek rakamlar arkadaşlar bunlar. Filmin I M D B puanı bir nokta dört. Çöp. Enes Batur'a sonra bir film daha yaptılar. O da beş yüz elli bin civarında izlendi. Çok izlenme. Şimdi gelelim Kadıköy Boğası'nın izlenmelerine. Kadıköy Boğası bir haftada iki hafta sonu gördü. Toplamda bir haftada kırk üç bin beş yüz kişi tarafından izlenmiş. Ve hasılatı tam dokuz milyon T L. Büyük para arkadaşlar. Yani böyle bir filmin fragmanını izledikten sonra konuşuyorum. Çekilmesi için harcanan para nedir ki? İşte bir havuz görüntüleri var. Bir aquapark gibi bir yerde bir çekim yapmışlar. Bir yat görüntüsü vardı. Bir ev görüntüsü var. Yani çok basit mekanlar. Birkaç tane oyuncu bul. Kamera setini al. Hop, ne yaptım ben? Film yaptım. Bu sadece istismardır. Bu çocuğun bu özel durumu, Mustafa kardeşimizin özel durumu istismar edilmektedir. YouTube'da istismar olduğunu kabul eden devlet sinemada buna göz yummuştur. İzleyenlerin de tepkisini biraz önce anlattım. Yani bir haftada dokuz milyon T L gibi bir para. Şöyle söyleyeyim size rakamın büyüklüğünü. Asgari ücretli bir insanın bu parayı kazanmak için yemeden içmeden dört yüz on ay çalışması gerekiyor. Bu parayı kimler alıyor, kimler indiriyor? İşte yapımcılar, oyuncular. İlker Aksum beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattı açıkçası böyle bir filmde yer alarak. İyi bir oyuncu olduğunu düşünüyordum. Hatta kendisinin de şöyle açıklamaları var. İşte biraz daha yakışıklı olsam ben Brad Pitt'ten iyi oyuncuyum falan gibi egolu bir açıklaması vardı. Brad Pitt'in kariyerinde bu kadar berbat, bu kadar kötü bir film yoktur arkadaşlar. Yani iyi bir oyuncu senaryo seçer. Gerçekten bu filmin yapılma amacında bazı insanlara fırsat yaratmak gibi bir şey söz konusu olsaydı, bir yardım, bir bağış gibi bir şey söz konusu olsaydı ben de katılımcı olurdum ama alakası yok. Tamamen birilerini zenginleştirmek, kısa yoldan parayı indirmek için yapılmış bir film. Sinema salonlarında bu filmle birlikte gösterilen Şirinler var. Çocuklar için bence çok uygun bir film. Heidi var. Penguen ailesi var. Bunların tamamının gişesini geride bırakmayı başarmış. Alışveriş merkezinde geziyorsunuz çocuğunuzla. İşte sinema katına geldiniz. Şöyle bir filmlere bakalım. Sen diyorsun ki çocuğum Şirinler var falan. Çocuk tutturuyor. Kadıköy Boğası, Kadıköy Boğası. Yeah! Anladın mı? Bu şekilde bir fırsatçılık var. Çok ayıp. Oyuncuyum diye gezenler adına ben utandım. Ondan sonra da ne oldu? İşte filmin galasındaki görüntüler paylaşıldı. Mustafa arkadaşımızın işte kadın oyuncuya böyle İlayda İlayda deyip onu öpmeye çalıştığı bir görüntüler falan çıktı. Mustafa bedava bir de orada linç yedi.
Bu çocuk da şaşırır gördüğü ilgiden, anlatabiliyor muyum? Çok yoğun bir istismar var, çok çirkin. Para için bu kadar her şeyin çirkinleştiği bir çağda olmaktan dolayı mutsuzum biraz. Her şeyi sayısal değerler üzerinden değerlendiriyoruz. Atıyorum işte on milyon takipçisi varsa birinin, onun yaptığı her şey doğruymuş gibi bir algı çıkıyor. Ya da beş milyon takipçisi var, bir şey anlatıyor, o doğruymuş gibi bir algı çıkıyor. Bu algıları kırmak lazım arkadaşlar. Bu sayısal zehirlenme bizim toplumsal olarak çürümemizi sağlıyor. Bakın çok eleştirdim. Daha önce de video hazırladım. Level C beş midir? Ben level eksi beş diyorum diye bir herif var. İğrenç iğrenç şarkı sözleri yazıyor. Rezil rezil şarkı sözleri yazıyor. Ve TikTok'ta para verip kızlara parayla dans ettirtiyor. Yani TikTok uygulamasının içinde böyle fırsatlar var. Kız indirmiş, bakıyor bu şarkıyla dans edersen şu kadar izlenirsen bu kadar para alırsın diyor. İğrenç şarkı sözleriyle, kadınların aşağılandığı şarkı sözleriyle gencecik kızlar dans ediyor ve onu gören bir başka kullanıcı da diyor ki hmm, demek ki bu şarkı güzel, kaydır kaydır hep aynı şarkı çıkmaya başlıyor. Herkes çünkü bu sefer paralı yapanların yanında parasız yapanlar da başlıyor. Sayısal olarak bu gereksiz insanlar yukarı doğru çıkıyor. Anormal paralar kazanıyor ve çoluk çocuk izleyip diyor ki demek ki yaptığı şey doğru. Kadınları aşağılamaktan başka bir şey yapmıyor oysa ki. Neyse efendim, yani çok fazla da konuşmak istemiyorum. Berbat bir film, berbat bir senaryo, boktan bir senaryo, istismar dolu bir senaryo. Yazıklar olsun diyeyim. Videoyu sonlandırayım ya. Çok da fazla konuşmayayım, sinirim bozuldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.